Ses deneme.
41. Komando Tugayı sancak teslim töreninde görüşünüz hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ediyorum. Merhaba asker. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Tüfek! Omza! Sağ sürüş! Tören rahat!
Yüzbaşı Yılmaz.
Barış Pınarı Harekatı'nda kendisine tevdi edilen görevleri başarıyla yerine getirmiştir. Halen Pençe Kaplan ve Barış Pınarı Harekat Bölgesi'nde üstün başarılar sergilemeye devam eden 41. Komando Tugay Komutanlığı, ölürsen şehit, kalırsam gazi anlayışıyla kahramanca görevlerine devam etmektedir.
41. Komando Tugay Komutan Yardımcısı Kurmay Albay Süleyman Akbay'ın
Sayın Cumhurbaşkanımızın Tugay Sancağı'nı Tugay Komutan Yardımcısına teslimi.
Tören birlikleri! Tüfek! Omza!
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Tugay Sancağı'nı 41. Komando Tugay Komutan Yardımcısına teslim etmek üzere platformu teşriflerini arz ederim.
Albay Akbay, size ve 41. Komando Tugay Komutanlığı mensuplarına kutsal bir emaneti tevdi etmek üzere aranızdayım. Bu sancak, Yüce Türk milletinin Tugayınız şerefine emanet ettiği kutsal bir varlıktır.
Bu sancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeref timsalidir. Türk ordusu tarihi boyunca dünyaya örnek olacak şekilde sancağını korumuş, onu yüceltmiş, onun uğruna severek şehit olmuştur. Sizin de onun tertemiz, parlak ve asil rengine leke getirmeyeceğinizden eminim. Onu şimdi teslim aldığınız gibi sizden sonraki komutana da şerefli ve temiz olarak teslim edeceksiniz. Bu kutsal emaneti Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak size teslim ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, namusum üzerine and içerim ki bu mukaddes nöbetin devamınca gözümü bir saniye olsun ondan ayırmayacağım. Sancağımı canımdan aziz bilip onu daima yükseklerde tutacağım. Renginin bedeli kanım olsun. Kumaşının bedeli tenim olsun. Parıltısının bedeli canım olsun. Gönderini milli imanımla sımsıkı tutacağım. Sırması iman dolu göğsümde namus, çökmez omuzlarımda en şerefli sorumluluk olarak kalacaktır. Bu sancağı benden sonra sağ kalana teslim etmeden ölmek bana haram olsun. İçtiğim bu anda bağlı kalacağımın işareti olarak sancağımı öpüyor ve teslim alıyorum.
Tüfek!
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Tüfek! Omza! Sağ sürüş! Tören rahat!
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından sancak ilk teslim tutanağının onaylanması.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmaları.
Yatak kapasitesi 100 olan Kapaklı Devlet Hastanemizin ihalesi de devam ediyor. Nerede Kapaklı? Tamam mı? İhalesi devam ediyor. Toplu konutta 6227 konut projesini hayata geçirdik. Bölünmüş yol uzunluğunu 87 kilometreden 352 kilometreye çıkardık. İstanbul'u Çanakkale'ye, sonrasında Kuzey Ege'ye bağlayacak olan ve 1915 Çanakkale Köprüsü'nü de içeren Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe Otoyolu projemiz etap etap sürüyor. Kuzey Marmara Otoyolu ve 1915 Çanakkale Köprüsü ile Marmara bölgesinin otoyol ringini tamamlamış oluyoruz. Bugüne kadar buralarda böyle bir şey var mıydı ya? Bir gidiş bir geliş yollarda, bu yollarda az mı çile çektik ya? İstanbul'dan Tekirdağ'a gelene kadar az mı çileler çektik ya? Elhamdülillah bunların hepsini aştık. Asya Avrupa koridorunun ilk parçasını oluşturan Halkalı Kapıkule hızlı tren projemizle ilgili çalışmalarımız sürüyor. İki kesimden oluşan iki projenin 153 kilometrelik Çerkezköy Kapıkule hattının inşa çalışmalarına başladık. Ayrıca 76 kilometrelik Halkalı Çerkezköy hattı ile ilgili hazırlıklar da devam ediyor. Tekirdağ için önemli olduğunu bildiğimiz bir diğer projemiz Çerkezköy Lojistik Merkezi projesidir. Projenin etüt çalışmaları, fizibilite ve operasyonel plan çalışmaları tamamlandı. Diğer hazırlıklarla ilgili süreç devam ediyor. İçme suyu ve sulama hizmetleri için Tekirdağ 3 baraj ve 4 gölet inşa ettik.
İnşa ettiğimiz tesislerle Tekirdağ'ın 2045 yılına kadar içme suyunu menba suyu kalitesinde temin ettik. Son 18 yılda inşa ettiğimiz sulama tesisleriyle 22 bin dekar zirai araziyi sulamaya açtık. İnşası süren sulama tesisleriyle 28 bin dekar mümbit araziyi de sulamaya açacağız. Tekirdağlı vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini korumak için 57 adet taşkın koruma tesisi yaptık. Ergene'yi kurtarmak için Ergene Havzası eylem planımızı devreye aldık. Bölgede dağınık halde bulunan ve çevreyi kirleten sanayi kuruluşları için müşterek atık su arıtma tesisleri kurmak adına harekete geçtik. Tekirdağ'daki 5 adet müşterek arıtma tesisinden Muratlı Organize Sanayi Bölgesi'ndeki arıtma tesisi çalışmaya başladı. Ergene 1, Ergene 2 ve Çorlu 1 organize sanayi bölgelerindeki arıtma tesislerini de tamamladık. Önümüzdeki senede inşallah Veli Meşe arıtma tesisini tamamlıyoruz. Ergene Havzası'ndaki arıtılarak temiz hale gelmiş suların Marmara Denizi'ne deşarj edilmesi için derin deşarj projesini de başlattık. Deniz, kara boru hattı ve tünel hattından oluşan projenin kara boru hattını tamamladık. Bugün kara boru hattından arıtılmış sular ilk kez denize deşarj edilecek. Artık Ergene Nehri'nden atık su akmıyor inşallah. Tamamen arıtılmış ve içme suyu kalitesinde su. Bu durarak yapılmadı. Bu Bay Kemal'in mantığıyla olmaz. Bu emek ister, emek. Bu çalışma ister, çalışma. Ve işte netice ortada. Ekonomi politikalarımızı fiyat istikrarı, finansal istikrar ve makroekonomik istikrar olmak üzere 3 sac ayağı üzerinde inşa ederek inşallah hedeflerimize ulaştıracağız.
Bu çerçevede önceliğimiz şüphesiz ki enflasyonu süratle tek haneli rakamlara, ardından da orta vadeli programımızdaki seviyelere çekmektir. İstihdamı artırarak vatandaşlarımızın iş ve aş endişelerini ortadan kaldırmak da temel önceliklerimiz arasındadır. Yeni dönem parametrelerimizin açıklanmasıyla hamdolsun piyasalarda olumlu yönde gözle görülür hareketlenme başladı. Buradan bir kez daha yerli ve uluslararası yatırımcılara ülkemize güvenmeleri ve süratle yeni yatırımlara başlamaları çağrısında bulunuyorum. Yatırımları yeşerten ve bereketlendiren iklimi tesis etmenin ekonomik büyümeyi, kalkınmayı, refahı ve istikrarı sağlamanın en önemli yollarından birinin hukuk devleti ilkesi olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz sene ilan ettiğimiz yargı reformu strateji belgemiz bu çerçevede çok önemli düzenlemeler içeriyor. Strateji belgesine uygun hukuki düzenlemelerin bir kısmı paketler halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkartıldı. Özellikle idari düzenlemelerin önemli bir kısmını da biz hayata geçirdik. Yeni reform paketleriyle ilgili hazırlıklarımız süratle devam ediyor. Bütçeden sonra önümüzdeki yılın ilk aylarında meclisimizin gündeminde bunlara öncelik tanınması için gayret göstereceğiz. Bunlar içinde insan hakları eylem planına özellikle ehemmiyet veriyoruz. Eylem planında zaten belli bir aşamaya gelinmişti. Ekonomideki yeni dönemin ruhuna uygun şekilde temel hakların korunmasından mülkiyet hakkının geliştirilmesine kadar pek çok ilave hükümleri ilgili tüm taraflarla istişare ederek bu eylem planına derc edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en büyük reformları, değişimleri, atılımları hayata geçirmiş bir parti olarak bu sürecin önünde yer almanın, yol açmanın asli görevimiz olduğuna inanıyoruz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık eylesin diyorum.
Son 18 yılda her zorluğu nasıl milletimizle birlikte aşmışsak, bugün önümüze çıkan sıkıntıları da aynı şekilde 83 milyon hep birlikte el ele, gönül gönüle vererek geride bırakacağız. Bize düşen milletimize layık olmak için daha çok çalışmaktır. Sizlerden de bu anlayışla gecenizi gündüzünüze katarak milletimizin gönlündeki yerimizi güçlendirmenizi bekliyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Saygıdeğer divanı yerine davet ediyoruz. Buyurun lütfen.